Nefes verme süresini ne kadar uzun tutabilirseniz kalbinizi yavaşlatma süresini de uzun tutarsınız. Bu ne işinize yarar? Tabii ki o stresi azaltmakta çok çok faydalı bir egzersize dönüşür. Merhaba, Sade Düşün'e hoş geldiniz. Bugün nefesle ilgili videoların devamını dışarıda çekmek istedim. Hem açık havada nefes egzersizleri yapmak çok daha keyifli, hem de sonbaharın bu güzel havalarını kaçırmak istemedim. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle nefesin bizim e, sağlığımızdaki önemi sadece oksijenden ibaret değil biliyorsunuz. Oksijen de karbondioksit de bizim için çok kıymetli. Sadece nefesi alıp vermek değil derdimiz. Aynı zamanda solunum hücresel düzeyde beslenmemizi de sağlıyor. Sadece yediklerimizden değil, oksijenden de besleniyoruz. Bu yüzden hücrelerimizin hepsine yeteri kadar oksijen gitmediği zaman siz istediğinizi yiyin, istediğiniz takviye gıdayı kullanın. O hücrenin beslenmesine imkan yok. Hücre beslenmeden de yenilenemiyor, işlevini gerçekleştiremiyor. İşte bu yüzden çok önemli. Oksijeni yeteri kadar tüm hücrelere ulaştırmanın en kesin yolu da doğru nefes alıp vermek. Herkes yanlış nefes alıyor demiyorum. Evet, böyle bir kanı var. Neredeyse bütün nefes terapistleri herkesin yanlış nefes alıp verdiğinden bahsediyor. Olay bu kadar vahim değil aslında. Sadece bizim istediğimiz, e, zaten yaşamınıza bu şekilde de devam ediyorsunuz ama daha kaliteli, daha verimli hale getirmek aslında. İkinci bir konu da nefesin parasempatik sistem dediğimiz vücudumuzun otomatik sinir sisteminin bir parçası olan ama dinginleştirmeyi, rahatlamayı, yenilenmeyi, huzuru telkin eden kısmını aktive edebilmek. Peki oksijeni hücrelerimize nasıl ulaştıracağız? Genel olarak yaptığımız günlük hayat içinde çok ağır egzersizler yapmadığımız zamanlarda yüzeyel solunum yapmak, yani akciğeri bir üçgen gibi düşünecek olursanız ama üçgen prizma gibi hem önden arkadan hem de yandan böyle genişleyen bir üçgen gibi düşünün. Tabanı en geniş. En geniş olan kısmı genellikle kullanmıyoruz. Kullandığımız kısım en üst kısmı, bazen de orta kısımları. Oysa bizim solunum kapasitemizin neredeyse yarısı alt kısımdadır. İşte bu alt kısmı çalıştırabilmek, alt kısmı canlandırabilmek için her yerde o duyduğunuz diyafram nefesi dediğiniz şey bunun için işe yarıyor. Ama her zaman da diyafram nefesi alamazsınız. Bazen yüzeyel nefes gerekir, bazen hızlı nefes gerekir.
Bazen derin ve yavaş nefes gerekir. Önemli olan sizin bunları ne zaman, nerede kullanacağınızı bilmek. Daha doğrusu ihtiyaç olduğunda, bedeniniz bunu kullanmak istediğinde egzersizlerle alışkın olmak. O yüzden sabah egzersizleri çok önemli. Nefes egzersizleri sadece beş dakikanızı alır. Birkaç derin nefes, birkaç yüzeyel ve hızlı nefes, belki ağızdan, burundan birkaç nefes. Bunların hepsi günlük nefes ihtiyacınızı, nefes alışkanlıklarınızı çok etkileyecek egzersizlerdir. Solunum kapasitesini arttırmak için de akciğerlerimizin altına kadar, en alta kadar, yani şuradan elinize gelir zaten kaburgalarınız, bu kaburgalarınızın altına kadar akciğerleriniz devam ediyor. İşte burada tam da o sınırda diyafram var. Demek ki bizim istediğimiz karnımızı şişirip indirmek değil. Diyafram nefesi genellikle böyle anlatılır ama bizim istediğimiz aslında hem önden hem yandan hem arkadan tam bu kaburgaların alt kısmını genişletmek. İlk nefes aldığınızda, derin nefes aldığınızda önce burayı bir doldurmak. Önce yukarıyı değil, önce aşağıyı bir doldurmak. Bunu birkaç defa kendi kendinize denerseniz, ellerinizi de şöyle koyarsanız esnediğini görürsünüz. Buna kaburga nefesi diyelim. Yani çünkü tam olarak diyafram nefesi sayılmaz. Evet, diyafram da işin içinde, kesinlikle öyle. Ancak buradaki kaburgalar arasındaki kaslar da işin içinde, karın kasları da işin içinde. Aslında her şey bu bölgedeki bütün kaslar işin içinde. Sadece diyafram nefesine odaklandığınızda bu insanı biraz strese sokan bir duygu. Onu yapmak daha zor. Nefes alırken önce aşağıya doğru şeklinde deneyebilirsiniz kendi kendinize. Nefes aldıktan sonra onu bir süre içinizde tutup sonra daha üst düzeyde, ortaya doğru bir nefes. Evet, o da dursun içeride. Şimdi en üstte. Ne kadar çok nefes aldınız değil mi? Şimdi bunu yavaş yavaş verebilirsiniz. Ağzınızdan da olur, burnunuzdan da olur. Ama nefes verirken dikkat edeceğimiz nokta şu. Ben burun nefesini tercih ediyorum. Burundan nefes vermeyi. Çünkü daha dar bir alan. Buradan nefes çıkarken kesinlikle yavaşlıyor. Biz neden yavaş nefes vermek istiyoruz? Bütün meditasyon, yoga vesaire bu uygulamalarda neden derin ve yavaş nefesten bahsediliyor? Onun sebebi de şu: nefes alırken kalp hızınız artar, nefes verirken kalp hızınız yavaşlar. İşte o nefes verme süresini ne kadar uzun tutabilirseniz kalbinizi yavaşlatma süresini de uzun tutarsınız. Bu ne işinize yarar? Tabii ki o stresi azaltmakta çok çok faydalı bir egzersize dönüşür. Nefesinizi uzun sürede verirken kalbinizi yavaşlatıp parasempatik sistemi aktive edip evet dinlenebilirsin, yenilenebilirsin, ortada bir stres yok hissini veriyorsunuz bedeninize.
Nasıl hızlı hızlı nefes alınca kalp hızınız artıyorsa bu da onun tersi aslında. Nefesi derin ve yavaş almak kadar derin ve yavaş vermek de önemli yani. Hatta hep istediğimiz nefesi aldığınız süreden daha uzun sürede verin. Buna sufi nefesi deniyor. Mesela beş saniyede nefes alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi vermeye başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve bunun döngüsel olarak, kesintisiz olarak devam etmesi, işte buna sufi nefesi deniyor. E, solunumla aldığımız oksijenin bizim için birçok etkisi var. Tüm hastalıklardan korunmakta, metabolizmamızı çalıştırmakta, hayatımızın devamı için gerekli değil mi? Ama aynı şekilde karbondioksit de öyle. Çünkü karbondioksitin vücutta belli bir düzeyin altına inmesi, sürekli karbondioksiti dışarıya vermemiz de bizim için iyi bir şey değil. Karbondioksit vücudun en önemli tampon mekanizmalarından. Ayrıca karbondioksitin damarları genişletme özelliği, solunum yollarını geliş-, genişletme özelliği var. Ve karbondioksit belli bir düzeyin üstüne çıktığı zaman sinüslerde ya da damar duvarlarında yer alan nitrik oksitin salgılanmasını sağlıyor ki o da dilatasyon, yani genişlemeye yol açıyor. Demek ki karbondioksiti de oksijeni de belli bir dengede tutmamız gerekiyor. İşte bunun için nefesimizi verimli ve biraz da lütfen tasarruflu kullanalım, olur mu? Sevgiler.